Adam var. Allah.
Lan balta canaz ha. Canaz.
Mermi yok MG'de.
Eline sağlık, adamsın sen.
Vallahi <laughs> MG'de mermi yoktu.
Sal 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 sal. Hiç gerek yok.
Silah bulamadım. Silah bulamadım. Silah.
Mermimiz yetmez.
Silah bulamadım.
İyi misin?
Değil. Hiç iyi değilim.
Ha, gelin mi gelin mi gelin mi? Dedim ki güvenli olsun.
Kaçabilirsem kaçacağım da.
Bir de elime de onu verdi. Aha bu olsun.
Oğlum. VSS'le vurdum lan adamı.
Biri atlıyor, biri yere düşüyor. Balta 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 balta.
Aldım onu. Kaçıyorum, geliyor arkadaşları. Anasını satayım, buradan da adam geliyor. Üstüm var, üstüm var.
Adam atladı. Aha üstte üstte.
Dışarıdan geliyor.
Sana attım, sana attım, bomba attım. Üstten birini aldım.
Birini de aldım ben aşağıdan. Atlama dedim.
Balta. Attım aşağı. Helal. Sen bak, sen bak. Al, iğne varsa iğne at.
Yok yok, iğnem yok. Dur dur.
İğne varsa iğne at.
Sabit dur, sabit dur. Bak bura daha iyi.
Al, bıraktım bıraktım bıraktım. İğne bıraktım. Sıkıntı yok. Ben sana iğne bıraktım.
Abi geliyorlar bak.
Bana da geldi, bana da geldi. Onların başka şansı yok zaten. Çektim onu ben. Sen bak.
Tamam. Adam atladı.
احا ده أنا شفت يا عم، إيه ده؟
Atladı atladı.
يا عم خلاص إحنا كده.
Gel. Tun.
Atladı.
Atladı. Geldi geldi geldi, burada burada burada. Çekiyor. Abi ya.
Ya yetişemedim.
Neyse ortadan kal, bir şey olmaz. Sen aç ortayı. Bana bir çağrı at.
Açtım.
Hazır oldum söyle. Çağrı. Dur loot'tayım ha.
Yanlış.
Ha, o da kız.
İki aldım buradan.
Tamam. Karşı baygın. Oynadım oynadım. Niye indin?
Ben atladım.
O geldi mi senin baygın? Ha burada.
Yok.
Lan Pavni var.
Nerede?
Pavni tutmuş bunu. Tutmuş mu? Aynen aynen Pavni tutmuş bunu.
Aa balta. Balta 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 balta.
Ne oldu? Bombaya mı düştü?
Bombaya gittim, adam burada. Silah yok. Öbürü bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Adamını kaldıracak.
Bekle.
Gel sen istersen takas yapak.
Gel bana. Bana doğru gel. Bana doğru gel de adamı göreyim ben.
Takas yapak. Gel takas. Yok yok takas yapak.
Hayır hayır buraya gel. Adam gelecek ama.
Kan gelemem.
Bir dakika bekle.
O kaldırıyor onu.
Oynayacak bunlar.
Gel takas yapak gel. Gel en iyisi takas yapak.
Geleceğim.
Abi bilmiyor ki süresini.
Adam atlıyor. Bunlar sıkıntı ya.
Ulan var ya bunlar da ekipmiş amına koyayım.
Biliyor mu?
Sen silahı görüyordur ha, o kadar yakın ya.
Lan bu beni biliyor. Öldük.
Bilmiyorum. Bitir bitir bitir. Kulübeden çıksan iyi olur. Bomba bomba. Vur şunu vur şunu. Helal. Aa yelek var yelek var yelek var.
Dur. Bir dakika. Tamam.
Ben bunu aldım.
Biri baygın. Çektim direkt.
Aynı orada biri daha var.
Karşıda baygın yine. Oynadım oraya.
Lan adam atladı lan.
Baygın.
Canım az can.
Adam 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 adam. Sıkıyor. Baygın. Aziz Başkan.
Tamam.
Gördün mü?
Balta şuralarda biri ses aldım ya gelirken.
Var var. Küçük kulübe de var.
Duyuyor musun beni? Bak şura şura.
Baygın. Baygın baygın baygın.
Nerede?
O da baygın.
Diyeceğim de. Aha aha.
Adam var lan hala. Oo gördüm adamı. MG var. Baygın. Gitsek mi?
Uğraşmayak gibime geliyor.
Ne yapalım? Bence gidelim ya gel.
Buraya mı bakaksak?
Marked a location.
Bir dakika adam gördüm. Kaldırmaya mı geliyor? Öldü direkt.
Ha.
Baygın oynuyorum.
Tamam.
O 2-3 kişi var. Biri baygın. Bu da baygın. Başka. Baygın o. Çektim, oynuyorum. Devam et. Vurdum biraz. O duracak bir yerde mecbur. Lan oyun mu attı seni? Oha. Adam atladı.
Ben alsam.
Al al. Mermisini atar mesela. 20 tane mermi var.
Abi attın. Ah.
Baygın bu da. Arkadaşı var. Evet. Baygın.
7 AVM 7 o. Arkadan geliyor.
7 7 7 7. 7 AVM'yi. Durdular. Ha, bizim arabaya biniyor. Oğlum HS 7.
Dur.
Oynuyor Kadir.
Oynuyor. Ananı satayım, ezdi beni.
Lan. Hadi be.
O adama oyundan attı, oyundan attı. Buraya gelir. Bura geliyor. Balta bu taraf. Dikkat et.
Öldük ki.
Göster. Bekle.
Baygın. Baygın.
Açı mı alsam sağa?
Lan bayılmadı. Canı yok.
Ne oldu? Nerede?
PS7.
Nerede? Bunda mı?
Öldü.
İki var önümde.
Baygın bunda baygın. Oo adam.
Aha. Burada durdum.
Al burada. Adamlar önümüzde.
Bomba çektim. Bekle.
Yakın da var, yakın var, yakın var.
Altta balta balta.
Baygın sana oynayan.
Aldım bunu.
Sana oynayan baygın. Bas canını. Bir baygın daha var.
Bir tane iki tane ayağına yedi.
Hala orada mı?
Aynen.
Uçtu.
Uçtu.
Tamam. Oynadım ben direkt. Alıyor daha az daha. Burada bir yerde pusuyor bu.
Helal.
Vay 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 vay. Buraya pusmuş. 1,5 dakika var. Araba çıktı oradan.
Çıktı.
Baygın.
Adamsın. O nasıl bir vuruş yalnız?
Oy nasıl baydım lan? Devam et. O nasıl vuruştu peki?
Biz böyleyiz ha.
Bak uzatmış. Gördüm birini. Bayar mıyım?
Bu ne lan? Red zone bende gözüküyor red zone. Dedi. Balta. Arkadan geliyor. Sen bu tarafa gelebildiğin kadar gel bence.
Adam geliyor.
Felaket baydım adamı ya. Bomban varsa şuraya atabilirsin.
Marked a location.
Gel gel.
Abi nasıl bayılmıyorsun ya? Baydın lan. Uçtum.